Ay bulutta bulutta mendilim kaldı duyuda.
Teyze ne yapıyorsun teyze?
Duymadın mı kurban oldum. Gidiyoruz la gidiyoruz la gidiyoruz. Gidiyoruz aya gidiyoruz. Aya bak, yıldıza bak. Uzaya giden teyzeye bak. Gidiyoruz, yemin ederim böyle akşamdan beri bir heyecanlandım. Kendimi attım Kadıköy çöplüğüne. Gittim Kadıköy çöplüğüne. Aha bu başımdakini buldum. Orada bir konteyner var. Ben tam adresi veririm size. Gidin oraya. Oradan bulursunuz. Bulursunuz, öyle güzel bir çöp konteyneri hayatımda görmedim. Öyle bir çöp konteyneri yok. Şu terliği oradan buldum. Ya bak, sıfır gibi hafif bir şeysi var. Onu da aldım yanıma. Bir mutlu oldum, bir mutlu oldum, bir mutluluk, bir mutluluk sardı vücudum. Bütün benliğimi, kafamı, beynimi, gözümü. Bütün organlarım mutluluktan çıldırıyor akşamdan beri. Cumhurumuz çıktı, aya gidiyor dedi. Oy ben senin aya gidiyor diyen gözlerine, ağzına kurban olurum. Gidiyor tabii, sen gidiyor dersinde hazırlanmak mıyık? Hemen gittim. Önce Kadıköy'deki konteyner var, çöp konteyner. Oradan şu kaşı bunu aldım. Ardından geldim Kadıköy çöplüğüne, bunu aldım. No sonra Nişantaşı, durun bitmedi. Nişantaşı'nda bir sokak var. Adresini buradan vermeyeceğim, sonra vereceğim size. Konteynerler, şu gözlüğü de oradan aldım. Çöplerimiz bile zengin. Televizyonda çıktı, adam söyledi çöpleri karıştırırken püf noktaları. Şu çöplüğü o sayede aldım. Şunu şu gözlüğü çöpten alırken kırmadım bak. Kırmadım ne? Çünkü adam anlatıyor ya. Kırmadan alın. Aldım, uzaya gidiyor. Hazırlandım ben. Eltime de söylemedim. Oradan da ben onun şeyden uzaya çıkacağım ya. <laughs> Oradan ona el sallarım. <laughs> El işimi de aldım. Şimdi uzayı da biliyorum. Hemen gider gitmez alışamam. Canım sıkılır. Uzay boşluğuna doğru bir dedim lift okurum. Şeyimi de aldım. Yanıma her şeyi aldım. Terliğimi, el işimi, her şeyler hazır. Bekliyorum. Cumhurumuz hadi gidiyor dediği miydi? Hepimiz gidiyor. Ama bak biraz önce bir ağlama tuttu beni, bir ağlama tuttu. Diyanet İşleri Vakfı Genel Sekreterimiz dedi ki, bak konuşurken bile bir şey oldum ben şimdi.
Uzayda dedi ezan sesi de dedi çıkartalım dedi. Vay vay, ayaklarının tozu olalım, ayağının turabı olalım da ölelim, ne güzel bir laf ettin. Aynen öyle. Orada bak biz öbür dünyayı hallettik. Bu dünyayı hallettik. Öbür dünyayı da hallettik. Bir de dedik uzayı halletelim. Orayı da bir sesimizle bir de bayrağımızı dikelim. Bayrağımız da sallansın şöyle. Şeyde, orada rüzgar da iyidir. Oranın havası açık ya. Rüzgar da şöyle bir sallansın. Ezanımız da bir duyurdu. Şu olsun, çıksın yukarı. Herkes tüm dünyanın, alemin insanları bizi bir görsün. Türk milletinin gücünü uzayda görsün. Görsünler bizi, bizi hafife almasınlar. Oradan onlara lift okuyacağım. <laughs> Dalgamızı geçecek. Terliğimiz elimizde, lif el işimiz elimizde. Uzaya gidiyor. Cumhurumuzdan Allah bin kere razı olsun, kurban olsun teyzesi onun kıpık bıyıklarına. Bizi uzaya da çıkarır o yerin dibine de sokar. Çünkü soktu, soktu olsun, soksun, çıkarsın, götürsün, getirsin, vursun, kırsın, yapsın. Dünya liderimiz bizim. Dur bakalım ben bir yarın Beyoğlu'na gidem, oranın çöp konteynerına bir bakam, bir de çizme bulam. Eğer ayda o çamur mamır varsa çizmem yok, ayağım çamur olmasın. Başka bir de benim arkadaş söyledi. Şey tarafında dedi, bu Beşiktaş'ın ötesinde ne vardı? Bakırköy müydü? Bakırköy müydü? Neydi oranın adı? Mahallenin adı. Neydi kız? Bebek miydi neydi? Oranın çöpünde krem varmış, el kremi. Bütün bütün atıyorlarmış çöpe. Gidip oradan da kremimi alırım. Bu eldivenleri de aldım çöpten. Güzelce taktım elime. Ellerim çatlamaz. Yükseklik oranı biraz fazla. Dodaklarımız da çatlamaz. Ellerimiz de çatlamaz. Gücümüzü dünyaya göstermeye gidiyor oraya. Yaşasın. Neydik? Neydik? Yaşadık. İleri. İleri teknoloji. Türk'ün gücü. Bayrağımız inmez. Aya gidiyor aya, ayda dolanak durak, memleketler kıskansın, aya gidiyor aya, ayda bizde görünsün, ufolar bizi sıralansın, mekik gelsin çatlasın, aya gidiyor aya. Ayağımızda Ayağımızda çarık, elimizde eldiven, ayağımızda terlikler, aya gidiyor aya. Şimdi türküyü heyecandan söyleyemedim. Bir arkadaşlar söylediler. Şimdi bize mesaj gelecekmiş. Kaka beyler bir de kaka hatunlar diye. Biz kadınlar ayrı bir mekiğe binecekmişik, erkekler ayrı bir mekiğe binecekmişik. O yani çok iyi oldu çünkü yaylana yaylana serile serile giderik. Utanı olmaz zaten kadın erkek aynı mekiğin içine girmesi. Orada da yerlerimiz varmış, müsaitmiş. Ben mesela Kaka Hatun Şaziye olarak geçeceğim. Kaka Şaziye'ymişim. Kaka Şaziye 1 mesela, başka bir Şaziye varsa Kaka Şaziye 2, Kaka Şaziye 3, Kaka Kaka böyle gidecekmişik. Hepimiz kakaymışık. Çok sevindim. Yaşasın kaka beyler, yaşasın kaka hatunlar.